Sakin'in yapacağı açış konuşması, Tarım ve Orman İl Müdürümüz
22 Ekim 2020 tarihinde yapılan toplantıda 2021 yılı sert kabuklu meyve yetiştiriciliği geliştirme yılı ilan edilmişti. Kurumların katkılarıyla gerçekleştirilen toplantıda sert kabuklu meyve yetiştiriciliğini yaygınlaştırılması için 3 proje onaylanmıştı. Badem, ceviz ve fıstık fidelerin dağıtımına başlamış olup devam etmektedir. Yaklaşık 3000 çiftçimiz bu projede faydalanacaktır. Hazırlanan bu projenin amacı da bölgede sert kabuklu meyve yetiştiriciliğinin geliştirilmesini arttırmak ve ekonomik bir gelir sağlamaktır. Bugün çiftçilerimize 35 bin adet badem fidesinin dağıtımını gerçekleştireceğiz. Büyükşehir Belediye'mizin hedefi 17 ilçemizde badem, ceviz ve yeşil altınla buluşturmaktır.
Tarım dünyada vazgeçilmez en önemli konuların başında yer almaktadır. Son günlerde özellikle dünyada gelişen olaylar, pandemi süreci gıdanın ve tarımın önemini bir daha kanıtlamış bulunmaktadır. Türkiye tarımsal arazi bakımından dünyada 31. sırada yer almakla birlikte tarımsal hasılada dünyanın 10. ülkesidir. Avrupa'nın da birincisi. Çok büyük bir üretimimiz var. Bu üretimin içerisinde Diyarbakır ilimiz olarak çok büyük bir katkı sağlıyoruz. Diyarbakır'da yaklaşık olarak 34.612 bitkisel üretim çiftçimiz, 41.032 adet hayvansal üretim yapan çiftçimiz, toplamda 75.644 çiftçimiz bulunmaktadır. Ve bu çiftçilerimizle beraber Diyarbakır ilimizde birçok konuda çok önemli üretimler gerçekleştirmekteyiz. Yaklaşık olarak 4,5 milyon dekar arazide hububat ve bakliyat, pamuk, mısır bitkilerini üretmekteyiz. Hububatta yıllara göre değişmekle beraber ikinci, üçüncü sırada üretim bakımından Türkiye'de ikinci, üçüncü sırayı almaktayız. Bu yıl ürettiğimiz 2021 yılında ürettiğimiz pamuk üretimi açısından da Türkiye'de ikinci sırada yer aldık. Mısır'da 8. sırada yer alıyoruz. Hayvancılıkta yaklaşık olarak 2 milyon 800 bin adet hayvan sayısıyla birçok Avrupa ülkesinden daha fazla hayvan varlığına sahibiz il olarak.
Değerli arkadaşlar, Diyarbakır İnsanlığın yeryüzündeki kültürel tarıma başladığı yer. Sıfır noktası. İnsanlığın buğdayı, arpayı, nohutu, mercimeği ilk defa toprakla buluşturduğu, evcil hayvanları ilk defa evcilleştirdiği, koyunu, keçiyi, sığırı evcilleştirdiği yer. Mezopotamya, yukarı Mezopotamya, bereketin kaynağı buralar. Ve bu bölge on binlerce yıldır insanlığın bahçesi, insanlığı doyuran topraklar ve kıyamete kadar da insanlığı doyurmaya devam edecek. Biz Diyarbakır'da hem Tarım ve Orman Bakanlığımız, GAP İdaresi Başkanlığımız, Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz, her birimiz el birliğiyle her daim çiftçimizin, üreticimizin yanında yer almaya gayret ettik ve etmeye de devam edeceğiz. Bu kentin önemli potansiyelleri var. Ama en önemli potansiyeli tarımdır. Tarımsal geliridir, hayvancılığıdır. Bunu her zaman gündemimizin birinci maddesinde bulundurma zorunluluğumuz var. Bu kenti yönetenler, bu kentte sivil toplum faaliyeti yapan herkes için tarım her zaman gündemimizin bir numarası olmak zorunda. Çiftçimiz, üreticimiz her zaman bizim listemizin birinci sırasında olmak zorunda. Değerli dostlar, hepiniz takip ediyorsunuz. Diyarbakır'da bir taraftan modern belediyecilik, modern şehircilik noktasında çok önemli faaliyetlerimiz var. Bir taraftan sosyal belediyecilikle ilgili de Türkiye örnek olacak uygulamalarımız var. Ama kırsal kalkınma, kırsalda yaşayan vatandaşlarımızın desteklenmesi noktasında da Diyarbakır'da şu anda uyguladığımız önemli projelerimiz var. Bu fidan dağıtımı işin bir parçası. Fidan, fide, tohumluk, ilaç, gübre, her türlü tarımsal ve hayvansal üretimde çiftçimizin işini kolaylaştıracak makine dağıtımı, küçük sulama tesisi inşaatı ve hayvancılıkla ilgili arkadaşlar bizim his dediğimiz hayvan içme suyu göletlerimiz ki bölgede merada yayılan hayvanlar için çok önemli bir hizmet. Onu 2021'de ne kadar önemli olduğunu kuraklıkta daha net gördük.
Bazı bölgelerde biz Tarım Orman İl Müdürlüğü, Büyükşehir Belediyesi geçen sene depolar bıraktık. Yalaklar yaptık. Tankerlerle araziye su taşıdık ki hayvanlar susuz kalmasın. Değerli arkadaşlar, bugün burada bulunmamızı gerektiren Diyarbakır'da uyguladığımız bu sert kabuklu meyvelerle ilgili badem, fıstık, ceviz noktasında bu proje kapsamında az önce daire başkanımız ifade etti. 5 milyon Büyükşehir Belediye'miz katkı koydu. 4 milyon GAP İdaresi, Kalkınma İdaremiz destek verdi. 1 milyon Tarım ve Orman Bakanlığımızın desteği oldu. 3 milyon da projeyi uyguladığımız, kapama bahçesi yaptığımız vatandaşların desteği oldu. Toplam 13 milyonluk bir proje uyguluyoruz. Bu proje kapsamında badem, fıstık, ceviz toplam 470 bin fidan dağıtmış olacağız arkadaşlar. Biz güz döneminde İl ilçemizde bir fidan dağıtım töreni yapmıştık. Şimdi bahar döneminde burada yapıyoruz. Ama yine tamamlayamayacağız. İnşallah tekrar güz döneminde dağıtacağımız fidanlarla beraber 470 bin badem, fıstık ve ceviz. Badem 289 bin adet dağıtmış olacağız. Proje tamamlandığında fıstık 157 bin dağıtmış olacağız. Ve cevizde 24 bin dağıtmış olacağız. Buna ilave olarak az önce arkadaşların ifade ettiği, özellikle koza üretiminde dut çok önemli biliyorsunuz. Dutun yapraklarıyla koza besleniyor. Bizim Kulp bölgesi, Hazro bölgesi, Silvan'ın Kulp'a yakın köylerinde daha çok koza üretimi yapılıyor. Ama dut başka bölgelerde de pestil ve pekmezcilikle de çok kullanılıyor. Bizim Çermik, Çüngüş bölgesinde. Toplam 38 bin, geçen sene 18 bin dağıtmıştık. Bu sene 20 bin dağıtıyoruz. Toplam 38 binde dut fidanı dağıtmış olacağız. Böylelikle arkadaşlar 2 sene içerisinde dağıttığımız badem, fıstık, ceviz ve dut fidanı toplam 508 bin adeti bulmuş olacak. Kaymakam arkadaşlar da gelsinler. Kaymakam arkadaşlar da çağır. Fidanların tamamı sertifikalı, çok titiz seçerek arkadaşlar gittiler, fidanlıklardan bunları seçtiler. Görüyorsunuz çok canlı kanlı inşallah. Çiftçimiz de hiç zaman kaybetmeden.